P K K'lı teröristler Arefe sabahı saldırdı. Sivil kıyafetiyle birliğine giden uzman çavuş uğradığı silahlı saldırı sonucu şehit düştü. Kalleş saldırı sabah saatlerinde Diyarbakır'ın Silvan ilçesinde meydana geldi. Bu saldırıdan saatler önce bölgede çatışmalar çıkmıştı. Sokaklardaki hendek kapatma çalışmaları sırasında güvenlik güçlerine P K K'lı teröristler tarafından uzun namlulu silahlarla ateş açıldı. Konak mahallesindeki saldırıya güvenlik güçleri karşılık verince bölge karıştı. Saatler süren çatışmanın ortasında kalan dört çocuk yaralandı. Yaşları yedi ila dokuz arasında değişen ve akraba oldukları öğrenilen Dela Güzel, Esra, Zehra ve Ayşegül Kentaç hastanede tedavi altına alındı. Teröristler çevredeki iş yerleri ve araçlara zarar verdi. Bu çatışmadan saatler sonra da bölgeden saldırı haberi geldi. Silvan Taktik Jandarma Alay Komutanlığı'nda görevli yirmi beş yaşındaki uzman çavuş Mehmet Ali Sarak evinden çıktı. Sivil kıyafetiyle görev yaptığı birliğe doğru yürüyordu. O sırada uzman çavuşa pusu kuran P K K'lı teröristler savcılık lojmanları yakınında silahlı saldırı düzenledi. Yakın mesafeden otomatik silahla peş peşe ateş açıldı. P K K'lı teröristler saldırıdan sonra hızla bölgeden uzaklaştı. Ağır yaralanan uzman çavuş Mehmet Ali Sarak kaldırıldığı Silvan Devlet Hastanesi'nde şehit düştü. Saldırıdan sonra güvenlik güçleri bölgeyi ablukaya aldı. Kaçan teröristlerin yakalanması için operasyonlar başlatıldı. yirmi beş yaşındaki uzman çavuşun birliğindeki bayramlaşma törenine gittiği ortaya çıktı. Şehit Mehmet Ali Sarak son iki ayda onuncu şehidini veren Osmaniye nüfusuna kayıtlıydı. Acı haber baba ocağına ulaştırıldı. Sinir krizi geçiren anne Zeynep Sarak'ın feryatları yürekleri dağladı. Gözyaşları sel oldu aktı. Bayram Sarak ailesine zehir oldu. Mevlana mahallesinde oturan Sarak ailesi taziyeleri kabul etti. Acı haberle yıkılan baba Mustafa Sarak metanetini korumaya çalıştı. Bölgedeki evlere Türk bayrakları asıldı. Ailenin beş çocuğundan biri olan ve iki yıl önce de bir kardeşini trafik kazasında kaybettiği belirtilen Mehmet Ali Sarak, memleketinde son yolculuğuna uğurlanacak. Bir acı haber de Ankara Gata'dan geldi. on bir Eylül'de Şırnak Cizre'de zırhlı aracın geçişi sırasında P K K'lı teröristler tarafından yola döşenen el yapımı patlayıcının infilak etmesi sonucu ağır yaralanan özel harekat polisi Ahmet Unkun tedavi gördüğü Gata'da şehit oldu. on iki gün sonra şehit haberi gelen Ahmet Unkun'un naaşı memleketi Kahramanmaraş'a uğurlandı. yirmi üç yaşındaki Ahmet Unkun'un Türk bayrağına sarılı naaşı babası Adem, annesi Cemile Unkun ve kardeşleri tarafından karşılandı. Ulu Cami'deki cenaze namazına binlerce kişi katıldı. Teröre öfke büyüktü. Helallik alınması sırasında bir vatandaş, "Şehitler ölmez, vatan bölünmez, artık yeter" diyerek şehit babası Adem Unkun'un elini öptü.
Yeter, yeter baba ver. Yeter. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Yeter artık, yeter. Her gün kan akıyor, yeter. Yeter. Her gün kan akıyor.
Unkun ailesinin altıncı çocuğu olan Ahmet Unkun bekardı. Şehit Ahmet Unkun'un naaşı tekbirler eşliğinde Şeyh Adil Mezarlığı'nda sonsuzluğa uğurlandı.
Türk Silahlı Kuvvetleri Kuzey Irak'taki terör örgütü kamplarına yeni bir harekat düzenledi. Terör örgütünün Hakurk kampındaki silah mevzileri ve sığınaklar imha edildi. Irak'taki Hakurk bölgesine yönelik yapılan hava operasyonunda teröristlerin kullandığı silah mevzileri ve sığınaklar imha edildi. Genelkurmay Başkanlığı'nın internet sitesinden yapılan açıklamada Irak'ın kuzeyindeki Hakurk bölgesinde bölücü terör örgütü mensubu teröristlerce kullanıldığı tespit edilen silah mevzileri ve sığınaklar icra edilen hava harekatıyla imha edilmiştir denildi. Şırnak Uludere'de yapılan arazi arama ve tarama faaliyetinde toprak altına gizlenmiş bölücü terör örgütü mensubu teröristlerce el yapımı patlayıcı yapımında kullanılan çok miktarda maddeler ve muhtelif yaşam malzemeleri bulundu. Malzemeler imha edildi. Bu arada Van Başkale'de ise teröristlerce tuzaklanmış el yapımı patlayıcı etkisiz hale getirildi.